Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Kano! Evet, bugün hep beraber kano yapacağız. Sonra Yenice Göleti'nde hep beraber yüzeceğiz. Tamam mı? Bizi izlemeyi unutmayın. Gidiyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu yaptığımız demo çalışmamız ama birazdan hep beraber yenisini yapacağız. Hadi o zaman yenisini yapmaya ne dersiniz? Evet arkadaşlar, kıyıya geldik ama kıyıda bizi bekleyen birisi vardı. Kim? Can kurtaran arkadaşımız vardı. Zaten bu işi yaparken kesinlikle tek başınıza yapmıyorsunuz. Muhakkak yanınızda bir can kurtaran olacak. Bir tanıyalım bakalım arkadaşımızı, kimmiş bu can kurtaran? Evet, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Yamaç. Ben İnegöl Belediyesi Yüzme Havuzu'nda hem yüzme antrenörü hem de can kurtaranım. Yaklaşık on senedir bu işle uğraşıyorum.
Şimdiye kadar kaç tane kurtardın?
Yaklaşık yüz olmuştur herhalde.
yüz kişi. Eyvah eyvah. Efendim?
Derste e, ellerini havuzda, havuzun kenarından bırakıp suyun içine giden çocuklar dahil yüz olmuştur.
Tamam. Peki yüzme öğretiyorsunuz. Böyle can kurtarma gibi eğitiminiz var mı?
Can kurtaranlık eğitimi vermiyoruz ama profesyonel yüzme eğitimi veriyoruz. Dört teknik.
Dört teknik. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir teknik, iki teknik, üç teknik değil. Tam dört teknik. Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşımıza. Ve şimdi nereye gidiyoruz? Doğru, yeni kanomuzu yapmaya. Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar beraberiz. Ne için? Kano yapmak için. Şimdi bir misafirlerimiz var. Misafirlerimizi önce buraya e, davet ediyorum. Bir tanışalım. Misafirlerimiz İznik Belediye Spor Kulübü'nün kürek takımı. Evet, yanlış duymadınız. İznik Belediye Spor Kulübü'nün kürek takımı. Sırayla bir tanıyalım bakalım arkadaşlarımızı, kimlermiş. Evet hocam.
Merhaba. E, ismim Turgut. E, İznik Belediye Spor Kürek Takımı antrenörüyüm. üç yıldır antrenörlük yapıyorum. E, yaklaşık dokuz yıldır da kürek sporuyla uğraşıyorum. Böyle antrenmanlarımız haftanın beş günü devam ediyor. Çalışmalara devam.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum gibi oldu. Evet. Seni tanıyalım genç.
İsmim Mert. sekiz yıldır bu sporu yapıyorum.
Kaç yaşındasın, sekiz yıldır yapıyor?
on dokuz yaşındayım.
on bir yaşında başladın. O maşallah. Seni tanıyalım.
İsmim İbrahim. Ee, yaklaşık iki buçuk yıldan beri bu sporu yapıyorum. Öyle.
İki buçuk yıl. Peki hiç böyle e, iş kazası oldu mu?
Benim sporcuyken oldu. Ee, Adana'da bir yarışta karaya çıkmıştık.
O kadar hızınızı alamadınız, karaya mı çıktınız? Maşallah.
Antrenmanda olmuştu.
Antrenmanda.
Karaya çıkmıştık, evet.
Öyle böyle gaza gelmediniz yani.
Yani heyecan vardı. Hiç arkaya bakmadan kürek çekince bir adacık vardı, adacığa çıkmıştık.
Hey maşallah. İnşallah biz de Uludağ'a çıkacağız bu gazla beraber. Evet arkadaşlar, duydum ee, içimizde bazılarımızın dereceleri varmış. Kaç derece?
Türkiye birincisi.
Ne?
Kupası birincisi.
Türkiye Kupası birincisi. O kadar yani iyi kürekçiyim diyor. Siz?
Ee, Gençler Türkiye Kupası birincisi.
Hey maşallah. Hocam sizin var mı?
Var, benim de var. Benim de iki bin on dörtte Deniz Küreği Türkiye Şampiyonası'nda birinciliğim var.
Ve e, Galatasaray'da kürek çektiğim zamanlarda da ikinciliğim vardı.
<laughs> Galatasaray'da kürek çektim. Tabii oradan Kız Kulesi'ne geçtim. Biraz orada kürek çektim. <laughs> Ha, kürek takımında.
Kürek takımında.
Tamam canım. Şimdi insanlar ilk baktığınızda e, işte ne iş, ne spor yapıyor? Kürek takımındayım. Nerede? Şu belediyede deyince insan aklına direkt şantiye geliyor. Değil mi? Öyle değil mi? Hiç böyle espri yapanlar oldu mu?
Çok çok oluyor.
Bir de kazma ekibi var diyorlar. <laughs> Neyse efendim, sözü fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Hemen kanomuzu yapmaya başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, İnegöl'e dört K geldi. Kar, kış, kıyamet ve kano. Biliyorsunuz kano yapıyorduk. Maalesef hava muhalefetinden dolayı çalışmamızı atölyemize aldık. Ve kano nasıl yapılırı kimden öğreniyorduk? Tabii ki İbrahim'den. Evet, mikrofonlarımız İbrahim'de. İbrahim.
Merhaba arkadaşlar, bu hafta Atölyem Evimde kano yapımı ile sizlerle beraberiz. Bu hafta yüzyıllardır balıkçılık ve çeşitli faaliyetler için kullanılan mini tekne olarak da düşünebileceğimiz kano yapımından bahsedeceğiz sizlere. Yapacağımız bu kano yüzyıllar öncesi temellerine dayanmakta, evde kullanabileceğimiz basit malzemeler odaklı bir yapım olacaktır sizler için. İlk kano örnekleri balina kemiklerinden yapılmakla beraber sonrasında bütün ağaçlardan oyularak elde edilmektedir. Şu an günümüz modern kanoları tek parça bütün plastikten oluşmakta. Ancak bunu evde sağlamamız mümkün değil. Bunun için ısı sıcak su borusu tesisatında kullanılan borularla iskeletini yapıp bu sistemi sizlerle tanıtacağız. Yapacağımız kanonun şekli bu şekilde olacak. Boyutlandırması resimdeki gibi. altı tane ana direk kullanmış olacağız. Bu ana direklerin boyutları şekilde gördüğümüz gibi boyutlandıracağız. Boruları uygun boyutlarda kesip birleşim noktalarından birleştirerek bu şekli elde edip kanomuzu yüzdüreceğiz. Yaptığımız iskelet üzerine streç, endüstriyel streç filmlerle birlikte e, mukavemetini sağlayıp su geçirmezlik sağlayacağız. Üstüne fiber destekli bantlarla su geçirmesini tamamen kesmiş olacağız. Kanoyu şey, tahtada gördüğünüz gibi ölçü, farklı ölçülerde daralarak yapmış olacağız. Uç burun kısımlar daha dar, orta kısmı oturabileceğimiz şekilde geniş olacak. En geniş noktamız elli santim genişlikte, otuz beş santim derinlikte olacak. En dar yani burun ve kıç kısmı dediğimiz kısımlarsa on beşe on beş küçük ve sivri boyutta suyun içinde akışını sağlayabilecek şekilde hareket edecek. Toplamda kanomuz iki metre boyunda olacak. Ana kısım, oturma kısmımız elli santim. Sonrasında kırk beşer santim iki tarafa doğru uzatıp sonrasında otuzar santim iki parça ile birlikte kuyruk kısımlarını yapacağız.
Şekil tahtada gördüğünüz gibi dört tane, altı tane kare parçadan oluşacak kanomuzun iskeleti temel olarak. Bu on beşe on beş, yirmiye otuz, otuz beşe elli, elli santim şeklinde olacak. Bunu aynalayıp aynı diğer tarafa da dengeli olarak dağıttığımızda kanomuzun yük dengesini sağlayacağız. Ağırlık merkezini ortasında tutarak kanomuzun devrilmesini de engelleyeceğiz. Tabanımız düz olduğu için sağa sola batmamızı da engellemiş olacağız sistemle birlikte. Evdeki malzemelerle yapılabilecek çok basit bir kano yapmaya çalışıyoruz bu hafta.
Evet arkadaşlar, İbrahim arkadaşımız sizlere boyutunu, tarihçesini, nasıl yapılacağını anlattı. Biz bundan önce yaptığımız kanoda plastik yapmıştık. Bu plastik beş metre olduğu için esnemesi oldu. Verimliliği azaldı. Normalde bunu beş metreliği tahtalardan yaptığında verimliliği daha fazla, argesi daha iyi oluyor. Bizim yaptığımız beş metrelik kanoda suya indirdiğimizde su yüzeyinde ilerledi, başarılı bir şekilde ilerledi fakat bizim istediğimiz arge sonucunu, verimliliği alamadık. Bu yüzden biz bu kanoyu yine tek kişilik yaparak metraj olarak iki metreye indirdik. Hesaplamaları yaptık. elli santimlik P P R C boruların esnemediğinin farkına vardık. Birleştirme noktalarından yine birleştirerek bu sefer daha sağlam iki metrelik kano yapımını elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız kanonun e, parçalarını tanıtacağız sizlere. İlk önce arkadaşlarımıza söz vererek bu parçaların ismini biliyorlar mı onları öğreneceğiz ve ne işe yarıyor e, onları soracağız arkadaşlara. Mert, e, bu parçanın ne işe yaradığını, ismini biliyor musun?
İsmini biliyorum. Dirsek.
Tamam. Ne işe yarar peki? E, bu konu hakkında bilgin var mı?
Yok, o, o konu hakkında bilgim yok.
Tamam. E, bu dirsek borular normalde bizim ev tesisatlarımızda, klima tesisatlarında kullanılan dirsek borular olarak geçiyor. Buradaki diğer ara parçayı soracağım. İbrahim, buradaki ara parçanın ismini ve nerede kullanıldığını biliyor musun?
İsmini biliyorum. T boru diye geçiyor. Boruları birleştirmek için kullanılıyor genelde.
Evet, evet.
Ee, ama tam ne amaçla kullanıldığında bir- hakkında bir bilgim yok.
Ee, ev tesisatlarında kullanılıyor çoğunluk olarak bu borular. Bu da T boru parçası olarak geçiyor. Bizim parçalarımız e, P P R C boruları alıp o e, tahtada gösterdiğimiz boyutlarda keserek belli sayılarda çıkardık. elli, kırk beş, otuz beş, otuz ve yirmi beş olarak çıkardık. Burada üç santimlik P P R C bor-, borular kestik. Bunların sebebi buradaki dirsek ve T'leri birleştirirken sıfıra sıfır olması için. Buradaki dirseklerin iç kısmı, iç çapı bir buçuk santim olarak içerisine geçiyor. Bu bir buçuk santimlik araları ısıttıktan sonra sıfıra sıfır sanki hiç ara parça yokmuş gibi şu şekilde duruyorlar.
Burada göstereceğimiz fiber bantlarımız var. Bu fiber bantlar e, streç kaplamasını geçtikten sonra yırtılmayı, suyu almaması için kullanacağız. Bu fiber bantlar güçlü, içerisinde iplik yapısı var. Kopmamasını sağlıyor. Streç'i e, şu şekilde gösterelim. Bu streç sanayi tipi streçimiz. E, bu kaplamasının metal kaplamalar yapılıyor. Metallerde kesilmediği için bunu seçtik. Sağlam bir yapıda. Bizim ısıtma makinamız bu şekilde ara parçaları ısıtarak birbirine kaynak işlemini yapıyoruz. Yapıştırıcımız, telimiz, e, yan keskimiz var. Burada e, kelepçelerimiz var ve en son olarak kesici canavarımız var. Şimdi e, birleşme, birleştirme işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, isterseniz size e, Baykoca takımımızın yeleklerinden giydirelim. Tamamdır. Biz şimdi e, arkadaşlarla hazırız. Birleştirme işlemine geçebiliriz.
Evet sevgili arkadaşlar, arkadaşlarımız çalışmalarını yoğun bir şekilde devam ediyorlar. Bakalım neler yapmışlar. Evet, ne yaptınız?
E, şu an biz T borularımızı üç santimlik borularla birleştirdik. Bu birleştirme buradaki farklı boyutlardaki boruları birleştirirken bize rahatlık sağlayacak. Bu şekilde ilerleyip yan kayıtları da bu şekilde atarak e, bizim kanomuzun birleşme noktaları tamamlanmış olacak. Şu şekilde. Her ikisi de böyle yanlardan yukarıya doğru çıkan borular ve böyle devam eden her iki boru olacak. Yani bizim bağlantı, önemli olan bağlantı parçalarımızı tamamladık biz. Şimdi de e, bu geri kalan bağlantıları yapacağız.
Peki yaklaşık bir kanoyu yapmak kaç saat sürüyor?
Yani şu an bu dirsekleri birleştirmek bizim yarım saatimizi aldı. Geri kalan e, bunları da birleştirmek ortalama bir saat desek, kaplaması ile birlikte E, tüm detaylarla iki buçuk üç saat alacak.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, izlerken gayet kolay olabilir ama yaparken çok mu çok zor. O yüzden hemen böyle kanoya binip göle açılacağım gibi düşünmeyin. Hadi bakalım arkadaşlarımız o zaman izlemeye devam edelim.
Şu an kanomuzun iskeletini bitirdik. Streç filmle kaplama yaptıktan sonra fiber bant destekliyle dış kaplamasını tamamlayacağız ve kanomuz kullanmaya hazır olacak.
Kanomuzun parçalarını bitirdik. Öncelikle T borularla P P R C borularımızın belli ölçütlerini birleştirerek kano e, ölçüsünde boyutunu yaptık. Ondan sonrasında sanayi tipi streç filmle kaplamasını yaptık. Bu kaplamadan sonra en son e, güçlü fiber e, bantlarımızla kaplamasını yaptık. Şimdi birazdan buradan e, belirli şekillerde keserek sürücümüzün içerisine girmesini sağlayacağız. Pencere şeklinde açacağız bunu. Bu şekilde penceremizi açacağız ve sonra denemesini yapacağız.
Evet arkadaşlar, kanomuzu bitirdik. Kanomuzun kaplamaları bittikten sonra kürek yapımına geldik. Bizim küreğimizin P P R C boru otuzluk. Bunu iki metre olarak kestik. Ondan sonra bu ortalardan iki tane ince şerit halinde plakanın geçeceği şekilde kesimini yaptık. Bu kesimi yaptıktan sonra buraları hızlı yapıştırıcı ve vidayla birleştirdik. Bunun yapımını şurada hemen göstereceğiz sizlere. Evet arkadaşlar, burasını e, hızlıyla yapıştırdık. Şimdi delme işlemlerimizi yaparak güçlendireceğiz buraları. Şimdi yaptıktan sonra yüzme işlemini denemelerine başlayacağız.
Evet sevgili arkadaşlar, kanomuzu yaptık, bitirdik. Şimdi sıra yüzdürmede. Arkadaşlarımız kanomuza binecekler ve açılacaklar. Bakalım nasıl yüzüyoruz? Görelim bakalım. Evet arkadaşlar, hadi binelim bakalım. Evet arkadaşlar, kanomuzu yaptık, gölümüzde yüzdürdük ve bugünkü çalışmamızı da burada bitirdik. Ama bitirmeden önce her hafta yaptığımız gibi değerli misafirlerimize Belediye Başkanımız Sayın Alper Taban'ın hediyelerini takdim edeceğiz. Evet, öncelikle hocam size bir, bir tane böyle hediyemizi takdim ediyoruz. Buraya e, zahmet edip geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sonrasında diğer arkadaşlar size de böyle ortak bir e, çanta hediye ediyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Hep beraber bir hoşça kalın el sallıyoruz kameralara. Arkadaşlar bir dahaki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.